Evet arkadaşlar, bugün de Dev Jenga'yı oynayacağız. Dev Jenga ne artık işte öyle bir şey. Din dan, o neydi? Dın dan dun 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 dan din. Ne çalıyorum ben ya? Of. Undertale bile değil. Jenga'ya ne oldu? İğrenç bir şeye dönüşmüş. Bakayım kaç parçası kalmış. Sayamıyorum ki. Oha, düştü. Kaç kişi herhalde. Herhalde yani. Ben öyle diyorum. Haydi haydi haydi. Fırlat. Aferin benim oluşuma. Ne fırlattı? Hay baba. Babayın kasesini. Niye oraya yapmadın? He? He, niye oraya yapmadın? Seni evlatlıktan çıkartıyorum artık. Baby. Ben tek başıma oynayayım. Şey. Bu ne? Joiji. Joiji. Çok komik isim bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu ne? Hoşekuli. Hoşekuli. Herkesin ismi de bir ayrı ya. Farklı. İnşallah şu mavili yanındaki ölü mü? Ne işte. O da gider de aşağıya düşer de sonra sıraya biz geliriz. <laughs> Yeah. Ben ne yapıyorum ya? Allah Allah. Oyun bitmiş arkadaşlar. Başlangıç turu. <laughs> Geldim. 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 Sıkıca arkanıza yaslanın. Çünkü videoyu durdururken bayağı bir zorlanacağım. Hadi fırlat. Hop, hadi fırlat. Jenga'yı yıkacaksın abiciğim. Hayır. Hayır. Herkes burada olursa oradaki çubuk aşağıya düşünce düşmez. Kerizler oraya atlayacak. Yo, asıl biz keriziz. Evet, doğruyu söyledim. Hemen nasıl aşağıya düştük. Gündüzken bile ay var şurada ya. Allah Allah. Geriye kalan tek şey izlemek. Ama ben izlemeyeceğim. Ben sizin için durduracağım videoyu ve bekleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar videoyu durduracağım dediğimde şey, Jenga'ya şu an çok kötü şeyler oluyor. Haberiniz olsun. Tövbe estağfurullah. O ne öyle? Bir şeyler oluyor orada. Ben bu oyunu Türkçe almamış mıydım? Niye saçma saçma şeyler yazıyorlar? Bak proymuş adı da ya. Sen krosun, pro değilsin. Tamam mı canım benim? <laughs> Beklememize bile gerek kalmadı. Hemen oldu. Neyse. Abo, wow. Çok fazla. Hayır, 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 hayır. Devrilmesin kule. Oraya atlayacağım. Sırf insan. Herkes ölecek. Aslında ölmeyecek. Ben öleceğim bir tek. Evet. Arkadaşlar bilerek atladım. Gerçekten güzel değil mi? Bir saat bekleyeceğiz burada. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay may may.